Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Scary Teacher'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videoda e, bir dakika, son üç bölüm kaldı arkadaşlar. Bu videoda şunu oynayacağız, sonra şunu, sonra şunu. Bakın bütün neredeyse bölümleri bitirdik. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Şimdi arkadaşlar bugün on ikinci bölümdeyiz. Bugün arkadaşlar on ikinci bölümünü oynayacağız. Şimdi arkadaşlar on ikinci bölümü de oynayacağız. Ondan sonra on üç ve son olarak on dördü oynayacağız. Abi bu abi chapter birde on beş bölüm olması lazım ya. Bir dakika. Evet arkadaşlar, galiba on beş bölüm var. Ya on dört bölüm var ya da biz yanlış saydık. Find the Jello. Jello mu lazım? Oha! Enerji istiyorum ya. Bir dakika. Kaç paramız var? iki yüz liramız var. Ne yapacağız? Eyvah. Evet arkadaşlar. Deli öğretmen orada. Kaç adam. Kaç kaç kaç. Bedroom. Bunlar ne lan? Bunu aldık abi. Şunun içine mi koyacağız? Dur abi, önce bunu koymayalım ya, dur. Bunu şunun içine koysak mesela. Ne ara iki dakika oldu lan? Abi yanlış yaptık ya. Jelo istedi bizden. Ben de abi mağazadan alalım hemen. Tamam abi, Jelo'yu aldık. Aslında mutfakta da bulabilirdik de. Risk almak daha eğlenceli. Hadi abi at bunu da içine. Lan olmadı. Bu değil o zaman. Şu. Gel buraya. Heh. Şimdi kaçmalısın diyor.
Oradan geliyor. Kaç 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 kaç. Evet arkadaşlar, hemen pencereden atlayalım. Yine geçen bölümdeki gibi saklanma yöntemimiz. Tekrar böyle. Evet, video çok kısa oldu arkadaşlar.
Oh no. What is this green stuff?
Yanlış mı yaptık? Doğru yaptık.
Jello? I'm stuck. Help!
Yanlış mı? Evet. Doğru doğru. Evet arkadaşlar, üç dakikalığına bir video oldu. Evet. Kısa oldu biraz. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Birazcık kısa oldu. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videonun sonuna gelelim. <coughs> Bu videoyu, bu videoyu beğenmeyi <coughs> kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay arkadaşlar. Dur, dört dakika olunca kapatayım.